Herkese iyi akşamlar. 25 Ocak 2024 akşam kapanışa doğru yayınımızı yapıyoruz. Gün içinde fazla bir hareket olmadı. Direkt Dow Jones'la başlayacağım. Kaç gündür söylediğimiz gibi yani 22'si 25'i 3 gün oldu. 3 gün bitiyor. Ne şiş yansın ne kebap yansın. Dow Jones aynı. S&P hemen hemen aynı, hiçbir fark yok. Nasdaq bir şekilde aynı pozisyonda devam ediyorlar. Ben yükselemeyeceklerse düzeltme yapacaklarını bekliyorum. DXY bugün biraz artış gösterdi tekrar. İniyordu, tekrar yukarıya kafayı çevirdi. Bitcoin dominansı aynı şekilde yükseliyorduk. Son 3 saattir, 4 saattir aşağı doğru bir boynumuzu çevirmemiz için vermiş olduğu toparlanmayı yaşıyoruz. Umarım düşüş devam eder. Bitcoin hiçbir şekilde bir değişiklik yok. Saatlik grafikte 1000 doların arasında git gel yapıyoruz. 39.500'ün altına salmadılar. Buradaki de haftalık direncin üstüne çıkamadık. Buralara gelince satıcılar, aşağı gelince de alıcılar var. Ama hacim de yok. Hacim olmayınca <laughs> endeks de bir yere gitmiyor. <clears throat> Yani altcoin'lerde söylenecek hiçbir şey yok. Bitcoin %1'lik düşüşüne karşı altlar 2, 3, 0 o aralarda geziyorlar. 12 saatlik grafik. Yani burada konuşamadığımız gibi 12 saatlik grafikte de hala bir şey yok. Fakat bu dar hacimsizlik bizi bantlarda daralmaya, bantlardaki daralmada eninde sonunda bir tarafa patlama yapmaya mecbur kılacak. Yani alt banta yakın yerdeyiz. 12 saatlik grafikteki alt bant 38.700'lerden geçiyor şu anda. Alt bandı test edip mi yukarı gideriz tekrar, yoksa alt bandı kırar aşağı doğru 0.38'e doğru, özür dilerim 0.5'e doğru yol mu yaparız? Göreceğiz. Gün içerisindeki tek güzel yine haber, öğlen yapmış olduğum yayında 39.7 idi. Binde 5'lik Bitcoin yine balinalar tarafından hanelerine yazıldı. Binde 5 Bitcoin daha bu tarafa geçiş yaptı. 39.75 olduk. Benim son zamanlarda gördüğüm en büyük balina cüzdan yüzdesidir bu. Bilgi olarak söylüyorum. Bitcoin bir şekilde bu seviyeleri burada tuttuğu, aşağıya doğru indiği sürece şu paralellikte balinalar bunu satın alıyorlar. Güzel bir şey. Demek ki biraz daha düşsek daha da alacaklar. Önümüz çok parlak. Yani yarım puana yakın normaldeki yükselişleri yaptıklarının yarım puana yakın daha fazlasıyız. 39.34'ler falan olduğunda size nasıl söyleyeyim, şu hareketleri falan yaptık biz.
Son bir yıldır 39.05'lerden hop bir 20'lere 30'lara çıktığımızda bu hareketler geliyordu. Şuralardayken satıyorlardı. Elden malı çıkarıyorlardı. Biz şuraya kadar gidip sonra düşüyorduk. Şuralarda bir daha alıyorlardı, bir daha vuruyorlardı. İsteyen herkese bunun grafisini tek tek atabilirim. Çok yakın bunu takip ediyorum çünkü. Bu malı güzel topluyorlar. İnşallah hepimiz için önümüzdeki süreçte güzel günler gelecek. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kazançlarınız bol olsun.